Ve Beşiktaş 4-0 yaptı. Bu arada yayına yeni katılan arkadaşlar, formatımızda bu da var. Sağ üstten skoru canlı olarak takip edebilirsiniz.
Well, this is far from over. We're going to have 5 minutes of stoppage time.
Murat Kara bizi takip etmiş. Yayınımızı beğenmiş. Çok teşekkürler. Sağ üstten skoru da takip edebilirsiniz.
Plenty of room in the wide area.
4-0. Bu maç 6-0 olur beyler bayanlar.
And whipped into the box. No nonsense clearance.
6-0 olur. Biz de tutturmuş oluruz. Bu arada oynayan varsa işte böyle şeylere, futbol oyunlarına falan, oynamadan önce bizim yayınlarımıza baksın.
Nkoudou. Adam Ljajic.
Bizim yayınlarımızda skorlar genelde
Özyakup.
tutmuyor ama sonuçlar genelde tutuyor.
In position.
Şimdi Oğuzhan'ın vuruşu, sekti top.
Chance maybe.
N'Koudou vurdu, kaleciden harika kurtarış.
Well, what a stop that was.
Şimdi Ljajic'ten bir vuruş daha, kaleci neler yaptı.
Not the easiest of situations for the keeper.
Harika pozisyonlar üst üste. Bu pozisyonlar için bir beğeni alırız. Yayınımıza yeni katılan herkese hoş geldin diyoruz ve hayırlı Ramazanlar diyelim. Eğer sizin için bir eğlence olabiliyorsa ne mutlu bizim adımıza. Şimdi Gezal ortasını yaptı.
And he's fired over the corner.
Larin'den bir vuruş. Çok kötü bir vuruş geldi Larin'den.
Well, I'm sure he would love to have that opportunity back.
Harika bir pozisyon geride kaldı. Daha demin arda arda 3 kurtarış geldi Hatayspor kalecisi Munir'den. Şimdi kaleci vuruşunu kullanacak ve gerçekten Beşiktaş'a helal olsun ya. 4-0 yaptılar abi.
Using his strength to shield the ball.
Bu Hatay Galatasaray'ı 3-0 pert etmişti hatta. Galatasaray'a pozisyon vermeden yenmişti.
And that'll be offside.
Beşiktaş Hatay'ı 4-0 yeniyorsa şampiyonluğu hak etmiştir. Nokta. Kimse böyle yapmasın. Ben bir Galatasaraylı olarak söylüyorum. Bu sene Beşiktaş'ın şampiyonluğu en içten dileklerimle hem kutluyorum hem de hayırlı olsun. Cuma Ural bizi takip etmiş. Çok teşekkür ederiz.
Nkoudou.
Mustafa Karataş bizi takip eden bir diğer isim. Çok çok teşekkürler.
Here's Sosa.
Şimdi Sosa en sağda Rozier var.
Ozan Özyakup.
Gezal var. Gezal'e harika bir top. Gezal ligimizin en yetenekli oyuncusu mu? Tartışılır.
Özyakup.
Şimdi Oğuzhan'dan bir plase, ne o?
But beneath an avalanche of goals, no let up here.
Üf üf üf. O ne lan? Oy. Bu gol için şu takipçi barını 455'ten bir 500'lere çıkaralım arkadaşlar.
Well, I can tell you, Derek, when I got into this position, it was panic stations.
Yayında olan herkesten rica ediyorum.
Hit it as hard.
Şu vuruşa bak. Of, tam yerine lan. Az farklı bir tarafa kaysa kesin gider yani. Dışarı falan ya da direğe çarpardı. Oğuzhan Atiba yerine girmişti ve çok iyi bir
And that is that full time here and par for the course, you might say, considering their excellent record on home soil, Lee.
maç çıkardı Beşiktaş. Bu maçı 7-0 bitirdi. Umarız ki gerçek maç da 7-0 biter ve burada oynadığımız oyun gerçek olmuş olur.
Well, Derek, a superb result again here. They absolutely
It's the motherfucking Eagle Double G.